Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda alan ölçme birimlerini birbirine dönüştürmeye çalışacağız. İlk sorumuzdan başlayalım. altı metrekare kaç desimetre karedir diye sormuş bu sorumuzda. Şimdi biz metrekareden desimetre kareye giderken bakalım beraber. Metrekaredeyiz, desimetre kareye gideceğiz. Yani bir basamak aşağıya ineceğiz. Şimdi arkadaşlar bu dönüşüm sorularını çözerken kendinize mutlaka ya merdiveni soruların üzerinde çizmiş olun ya da yardımcı bir yerde tutun. Bence ezberlemeniz tabii en doğrusu ama ezberleyemiyorsanız ezberleyene kadar soruları doğru çözmek için yanınızda bir merdiven bulundurmanız yararlı olacaktır. Zamanla zaten ezberleyebildiğinizi göreceksiniz. Şimdi devam edelim. Metrekareden desimetre kareye giderken bir basamak aşağıya ineceğimiz için yüz ile çarpma işlemi yapmamız lazım. İşte on, yüz, bin ile kolay çarpmada biliyoruz ki sayının yanına sıfır eklememiz yeterli. O yüzden yüzle çarpabilmemiz için yüzde iki tane sıfır olduğunu görüyoruz. Öyleyse altının yanına iki tane sıfır koyarak doğru cevabı altı yüz desimetre kare olarak buluruz. Diğer soruda seksen üç dekametre karenin kaç santimetre kare olduğu soruluyor. Arkadaşlar dekametre karedeyiz. Santimetre kareye gidebilmek için bulunduğumuz basamak yani dekametre kareyi saymadan başlıyoruz arkadaşlar aşağıya inmeye. Nedir? bir metrekare, sonra desimetre kare, daha sonra santimetre kare olmak üzere. Demek ki üç kez aşağıya doğru ineceğiz. O yüzden demek ki üç defa tekrarlı halde yüz ile çarpmamız lazım. Buna üç yüz diyenleriniz oluyor. Yani yüz işte üç kere aşağıya indik, o zaman üç yüz ile çarpacağız. Hayır arkadaşlar, burada indiğimiz üç basamak olduğu için her basamak için yüz ile çarpmamız lazım. E biz biliyoruz ki yüz ile çarpmak demek sayının yanına iki sıfır ilave etmekse eğer, burada üç tane yüzümüz olduğu için sayımızın yanına arkadaşlar iki, dört, altı tane sıfır koymamız lazım. seksen üç sayısının yanına altı tane sıfır koyarak seksen üç milyon cevabına ulaşırız arkadaşlar. Şimdi geldik. E, virgülle yazılan yani ondalık gösterimi yapılmış sayıları nasıl çevireceğiz onu öğrenmeye bu örnekte. dokuz tam yüzde yirmi yedi kilometre kare verilmiş. Bunu neye çevireceğiz arkadaşlar? Metrekareye. Peki nasıl çevireceğiz? Şimdi önce kaç merdiven basamağı hareket edeceğiz onu bir belirleyelim. Kilometre karedeyiz, onu saymıyoruz arkadaşlar. Hemen indiğimiz basamak hektometre kare, ardından dekametre kare, ardından metre kare olmak üzere üç basamak yine aşağıya indik. O zaman demek ki yine not alalım. üç kere çarp yüz çarp yüz ve çarp yüz şeklinde gösterdik. Şimdi Ee, sayımız virgüllü bir sayı olduğu için önce virgül hareketi yapmamız lazım. Şimdi virgül nereye kayar arkadaşlar çarpma işleminde? Ben daha kolay aklımızda kalabilmesi için çarpma işlemini arkadaşlar virgülde sağ hareket şeklinde kodlamışım. Yani çarpma işlemi yapacağımız zaman arkadaşlar sağa doğru kayacağız. Bu kodlamayı yaptığımız zaman konuyu daha rahat kavrayacağımızı görüyoruz. Yani çarpma işleminin a'larıyla sağ kelimesinin a'ları bir araya geldiği zaman çarpmayı sağ şeklinde kodlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi demek ki virgül nereye kayacak? Sağa kayacak. Şimdi biz elimizdeki sayıya bakarsak dokuz tam yüzde yirmi yedi kilometre kareyi neye çevireceğiz? Metre kareye çevireceğiz. Peki öyleyse hemen virgülü bir kez sağa kaydırdım ve ilk yazdığım yüzden bir sıfırı sildim. Bir kere daha kaydırdım virgülü sağa, bir sıfır daha sildim. Şimdi virgül nereye geldi arkadaşlar? yedinin yanına geldi. Burada da önemli bir bilgimiz var. Eğer virgül sayıdan sağa yanaşmış şekilde çıkarsa o virgül çıkar gider, sayıyı terk eder diyoruz. Ve sayımız tam sayıya yani dokuz yüz yirmi yediye dönüşür. Geriye kalan şurada gördüğümüz dört tane sıfırımızı da sayımızın yanına ilave edersek demek ki cevabımızı dokuz milyon iki yüz yetmiş bin şeklinde bulacağız arkadaşlar. Geldik diğer örneğe. sıfır tam demişiz. Binde beş yüz kırk iki hektometre kare kaç metre karedir demişiz. Hektometre karedeyiz. Metre kareye aşağıya doğru inersek eğer sayalım. Dekametre kare ardından hemen metre kare gelir. Yani iki basamak aşağıya ineceğimiz için çarp yüz çarp yüz diye gösterdik. Baktığımız zaman virgülün tam bir, iki, üç kez sağa kayacağını görüyoruz arkadaşlar. Virgülümüz çarpma işleminde sağa kayar dedik. Virgülümüz çarpma işleminde sağa kaydı üç kere ve üç tane sıfırımızı yok ettik. E kalan bir tane sıfırımızda sayı beş yüz kırk iki oldu. Bu başta kalan sıfırın solda kaldığı için bir anlamı kalmadı yine. Hemen son kalan bir sıfırımızı da beş yüz kırk ikinin yanına ilave ettik. Böylece sayıyı onla çarpmış olduk ve cevabımız beş bin dört yüz yirmi metrekare olarak bulundu. Geldik diğer sorumuza. Diğer sorumuz sıfır tam yüzde yedi santimetre karenin kaç milimetre kare olduğu sorusu. Şimdi santimetre karedeyiz. Milimetre kareye gideceğiz. Santimetre kareden arkadaşlar milimetre kareye gelebilmek için sadece bir basamak hareketi yapmamız lazım. Yani demek ki sayımızı ne ile çarpacağız arkadaşlar? yüz ile çarpacağız. Hemen virgülü iki kez sağa hızlıca kaydırdık. Sayımız ne oldu? sıfır sıfır yedi James Bond mu oldu? Tabii ki değil arkadaşlar. Solda kalan sıfırların hiçbir anlamı yok. Virgül de sağdan çıktığı için kurtuldu. Sayımız tam olarak demek ki ne oldu? yedi oldu. Geldik diğer sorumuza. Demişiz ki üç yüz bin dekametre kare kaç kilometre karedir diye sormuşuz arkadaşlar. Kilometre kareyi size okudum. Sayfaya biraz sığmıyor. O yüzden şöyle, evet arkadaşlar, üç yüz bin dekametre kare kaç kilometre kare onu arıyoruz. Şimdi üç yüz bin dekametre karedeyim ve metre kareye, ha, bu sefer ne yapıyorum işte arkadaşlar, dekametre kareden kilometre kareye yukarıya hareket edeceğim. Kaç kere hareket ediyorum? Hektometre kare bir ve kilometre kare iki. İki kez yukarıya çıktığım için yukarıya, o zaman demek ki sayımı tekrarlı halde iki kez yüze böleceğim arkadaşlar. Güzel. Ve kaç tane sıfır sileceğiz sayıdan? Çarparken sıfır ekliyoruz, bölerken sıfır siliyoruz. Ne yapacağız o zaman arkadaşlar? Aldık üç yüz bin sayımızı ve iki tane sıfır yüzden, iki tane sıfır üç yüz bin sayısından, yine iki tane sıfır yüzden, iki tane sıfır sayımızdan sildik ve kala kala elimizde otuz kaldı. Cevabımız otuz kilometre kare olacak bu soruda. Geldik diğer bir sorumuza. Demişiz ki elli sekiz bin desimetre kare kaç dekametre kare demişiz. Şimdi arkadaşlar desimetre karedeyiz, dekametre kareye gideceğiz. Öncelikli olarak kaç basamak hareket edeceğiz onu sayalım. Desimetre kareyi saymıyoruz arkadaşlar. Metre kare bir ve daha sonra dekametre kare iki. İki kez ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine yukarıya çıkıyoruz. Yukarıya doğru çıkarken ne yapacağız arkadaşlar? Bölme işlemi. O zaman şimdi sayımızı aldık ve böl yüz böl yüz dedik. Çok güzel. Sayımızda üç tane sıfır var. Biz de o zaman yüzlerimizden şöyle üç tane sıfırı ve sayımızdan üç tane sıfırı yok ettik. E ona bölmemiz kaldı. Şimdi ne yapacağız? Biz biliyoruz ki arkadaşlar her sayının yanında gözükmeyen bir virgül var. Onu aktif hale getirdik mi? Getirdik. Şimdi işte çarpma işleminde virgül nereye kayıyordu arkadaşlar? Çarpma işleminde tabii ki virgülümüz sağa kayıyordu. E şimdi ne yapacak o zaman? Çarpma işlemiyle bölme işlemi birbirinin tersi işlemler olduğuna göre demek ki bölme işleminde de sola kayacağız. Hemen aldık virgülümüzü. Kaç tane sıfırımız var? on sayısından dolayı bir tane. O zaman bir kere sola kayalım. Kaydık. beş ile sekizin arasına geldik. Cevabımız ne olacak o zaman arkadaşlar? Aynen. Duyuyorum sesinizi. beş tam onda sekiz öğretmenim diyorsunuz. Harikasınız. Geldik diğer sorumuza.
dört tam demişiz. yüzde otuz yedi hektometre kare kaç kilometre kare? Şimdi önce kaç kez hareket ediyoruz onu belirleyelim. Hektometre karedeyiz. Kilometre kareye çıkacağız. Kaç kez çıkacağız? Bir basamak. Hemen sayımızı hızlıca yüze böleceğiz. Peki bunu not ettim kendime, geldim sayıma. Evet, yine virgüllü yani ondalık gösterimi yapılmış bir sayı. Hemen virgülü bir kere sola kaydırdık. Çünkü bölme işleminde virgül sola kayar ve yüzden bir tane sıfırımızı sildik. Kalan peki bu sıfırı ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Yine virgül kaydırmamız lazım sola ama basamağımız yok, sayımız yok. O zaman hemen bir sıfır yardıma çağıracağız. Geldi sıfır yardımımıza. Hemen bir kez daha sola kaydırdık. Bu sıfırdan da kurtulduk arkadaşlar. Sayımız ne oldu? Virgül sıfır dört yüz otuz yedi. Böyle bir sayı duyan bilen var mı? Yok. Peki. Yani anlamsız şu anda. Anlamlı olması için o zaman dışarıdan bir tane sıfır yardımımıza gelip sorumuza ilave olur. Güzel. Ne bulduk arkadaşlar? Şunu bulduk. sıfır tam on binde dört yüz otuz yedi bulduk. Doğru cevabımızı hektometre kareyi kilometre kareye de çevirmiş olduk. Geldik diğer sorumuza. altmış dört tam onda üç milimetre kareyi desimetre kareye çevireceğiz. Harika. Milimetre karedeyiz. Desimetre kareye gideceğiz öğrencilerim. Milimetre kare bir yukarıya çıktık, santimetre kare. Bir yukarıya çıktık, desimetre kare. Demek ki iki kere yukarıya çıkacağız. Yani böl yüz böl yüz yapacağız. Harikasınız. Şimdi hemen virgülümü nereye kaydıracağım arkadaşlar? Sola dediğinizi duyar gibiyim. Hızlıca bir, iki kez kaydırdım. İki sıfırımdan da kurtuldum. E, kalan bu iki tane sıfır. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen bunları bölme işlemini alabilmek için sayının yanına bir sıfır koydum. Virgülümü bir kez hareket ettirdim. Bir sıfır daha koydum. Bir kez daha hareket ettirdim. Ve burada oldu virgülüm. Böyle bir sayı tanıyan, duyan, bilen var mı? Yok. Anlamlı olabilmesi için başına da ne koymamız lazım arkadaşlar? Evet, bir sıfır koymamız lazım. Bu da anlamlı olabilmesi için. Ne bulduk cevabı? Yazalım arkadaşlar. sıfır virgül sıfır sıfır altı yüz kırk üç. Bakın yazarken çok dikkat ediyorum. Neden? Neden biliyor musunuz? Bu sorular özellikle seçeneklerde bir sıfır eksik ya da bir sıfır fazla olarak verilir. Yani sıfır sayılarınız sizin için çok önemli.
Bir tane eksik yapayım ne olacak ki? Olmaz arkadaşlar. Sayı değişir tabii ki. Yani bu tarz soruları çözerken sıfırlarınızın adedi bir o kadar önemli vereceğiniz cevaplarda. Çok güzel, geldik son sorumuza. Santimetre kareyi desimetre kareye çevireceğim. Sayıyı bıraktım bir kenara. Şimdi acaba ben santimetre kareden desimetre kareye ne yapıyorum arkadaşlar? Yukarıya doğru çıkıyorum. Güzel. Santimetre kareden desimetre kareye ulaşabilmemiz için sadece bir kez yukarıya çıkacağız. Yani sayımızı bir kere neye böleceğiz? yüze böleceğiz. Harika. Hemen virgülümüz nereye kayar dediniz? Sola. Çok iyi. Hemen kaydırıyorum. bir ve de iki. Ne oldu sayımız arkadaşlar? yedi tam oldu artık ve de dört yüz elli üç yazdık yanına. Okursak sayımızı yedi tam binde dört yüz elli üç desimetre kare bulduk. Çok güzel bir ders oldu. Bu konuyu yine ayrıntılı bir şekilde tekrar tekrar dinlediğinizde yerleştiğini göreceksiniz. Başarılar diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.